Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün Şubat'ın sonuna doğru bir gelecek beta var mı? Bunlar hakkında çok detaylı bir konuşma yapacağım. Yani harbiden bu ayın sonunda bir beta geliyor mu gelmiyor mu? Bunlar hakkında bir detaylı konuşma yapılması gerekiyor dayı. Çünkü Twitter'da sağda solda haber dönüyor mu bilmiyorum. Yorumlarda yazın abi. Çünkü Twitter'da bu Ocak ayında çok fazla yalan haber yapıldı. İşte 24 Şubat dediler, 28 Şubat dediler, böyle tarih verdiler falan filan. Bunu açıkçası biz de bir inanır gibi olduk. Bekledik dayı, inandık ama yarı yolda bıraktılar bizi. Harbiden olmadı yani. Böyle Twitter'a çok girip bakmadım. Çok da haber çıkmadı zaten Twitter'dan. Artık adamlar da herhalde yüzsüz gibi haber yapmaya utanıyorlar. Clickbait yapmaya utanıyorlar herhalde. Çünkü oraya bir tarih veriyorlar. Oyun çıkmıyor. Ondan sonra kalıyoruz anasını satayım. Böyle kalıyoruz. Oyun 25 Şubat'ta çıkıyor yazsam bu video 100.000 bile izlenir belki. Ben haberi alırım. Ondan sonra derim ki çıkmıyormuş derim. Adamlar da bu mantığı yapıyor yani. Neyse arkadaşlar, videomuza başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tümü yaparsanız çok çok mutlu olurum. 8000 abone olmamıza gerçekten çok az abone kaldı. 97 abone falan var. Güzel bir şekilde 8000, 9000, 10.000 olalım hocam ya. Şu 100.000 plaket sene sonuna kadar şuraya gelsin abi. Cidden çok önemli benim için. Çok değerli olacak yani. Dostlar videomuza başlamadan önce sizlere yeni sponsorumuzdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kısaca Randombayim'den bahsedecek olursam burada arkadaşlar oyunlar kısmına geliyorsunuz. Burada random hesap ve garantili random hesaplar var. Burada mesela buraya geliyorum abicim, bakın. Burada desenli 40 TL'ye böyle güzel bir şekilde bir random hesabımız var. Buradan hani güzel bir şekilde hesap alabilirsiniz rastgele. Şu anda bu arada gerçekten şöyle bir indirim var hocam. Bakın %20, %38, %38. Açıklamaya linkini vereceğim sitenin. Şu anda çoğu hesap indirimli arkadaşlar. Bakın sitenin linkini açıklamaya bırakacağım. Kesinlikle uğrayıp bir bakmayı unutmayın. Hani kafanıza göre mutlaka hesap bulacaksınız biliyorum. Hani güzel bir şekilde uygun fiyata alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi bu ay hiçbir şekilde ben bir tarih olayı duymadım. Hani belirli bir tarih duymadım. Geçen ay mesela biz 28 Şubat duymuştuk. 24 Şubat duymuştuk. Bu ay işte ortaya belirli bir tarih atılmadı. Yanlış bilmiyorsam bakın Twitter'dan işte oyun sayfalarını takip edenler varsa, Valorant Mobile ile ilgili haber sayfalarını takip edenler varsa yorumlara yazar. Bu ay hiçbir şekilde ben abi şu tarihte çıkacak tarzı bir tarih duymadım. Hani ne TikTok'tan yorum geldi ne YouTube'dan yorum geldi. Yani böyle bir haber gelmediğine göre de arkadaşlar bu adamlar bu ay mesela bir tarih atmamış ortaya, belli yani. Arkadaşlar şöyle bir olayımız var. Beta şu anda bizlere yakın bir tarihte gelmeyecek kesin. Neden diye soracak olursanız şu anda arkadaşlar kapalı beta ile ilgili hiçbir zaten bir bilgi yok. Herhangi bir kapalı beta da çıkmıyor. Adamlar şu anda muhtemelen beta'nın içini tamamen geliştiriyor ve bizlere açık betayı hazırlıyor diye düşünüyorum. Yani bundan sonra herhangi bir şekilde bir tane kapalı beta alacağımızı ben düşünmüyorum. Çünkü şu anda tamamen açık beta'ya hazırlanıyorlar bence ve düzgün bir şekilde tüm oyunculara globale güzel bir şekilde bir açık beta sunmak istiyorlar diye düşünüyorum. Çünkü oyunla ilgili şu ana kadar izlediğimiz tüm gameplay'lere bakın, biz 2 aydır gameplay videosu sunuyoruz sizlere ve hani bir iki aydan beri hiçbir şekilde bir yeni görüntü yok. Yeni bir oyun görüntüsü yok. Yeni bir silah. Oyunla ilgili, beta ile ilgili yeni bir hiçbir şekilde bir görüntü yok. Sürekli eski görüntüleri izliyoruz. Bu adamlar yani bu gameplay oynayan adamlar, oyuna erişen insanlar bile, yani bu gameplay atan insanlar bile, mesela bu en çok gameplay atan Anakin'di. Bu adam yeni video atmış olsa bile eski bir gameplay, oynadığı gameplay atıyor mesela, böyle taslakta, stokta beklediği videoyu atıyor. Şu anda zaten kimsenin oynadığı bir beta yok ve muhtemelen oyun en iyi şekilde şu anda ben açık beta'ya hazırlıyordur diye düşünüyorum arkadaşlar Valorant Mobile. Çünkü şu anda dediğim gibi kimse hiçbir şekilde biri yeni bir video atmış olsa bile arkadaşlar eskiden oynadığı gameplay atıyordur büyük ihtimal, öyle söyleyeyim. Şu anda kimsenin girebildiği bir beta yok çünkü. Yani bu bir yerden de bizlere verilen bir, yani anlayabileceğimiz iyi bir haber diyebiliriz. Çünkü bir tane daha kapalı beta atsalardı bu kapalı beta yine sürerdi anasını satayım biraz. Ondan sonra açık beta biraz daha uzardı. Yani şu anda hiçbir şekilde kapalı beta da yok, açık beta da yok, bir görüntü de yok. Bunlar eski görüntüler. Bunun olması biraz da benim düşüncem iyi bir şey. Çünkü tamamen açık beta'ya odaklanıyorlarsa 1-2 ay içinde kesin bir şekilde bir açık beta alabiliriz. Şimdi Şubat konusuna gelecek olursak da ben bu ayın sonunda kesinlikle oyunun çıkacağını düşünmüyorum. Yani global beta'nın, açık beta'nın geleceğini düşünmüyorum. Zor abi. Niye zor? Hemen çünkü muhtemelen yeni karakterleri, yeni ajanlara ekliyorlar oyuna. Muhtemelen yeni ajanların animasyonlarıdır, görünümleri falan, işte ulti güçleri falan, bunların üzerinde çalışıyorlar şu anda. Bug'lar varsa bug'ları çözüyorlar. Demin de söylediğim gibi tamamen açık beta'ya hazırlıyorlar şu anda bence oyunu. Benim fikrim bu. İnsanlara bir tane daha kapalı beta sunarsa küfür edecekler. Harbiden biz söveceğiz dayı artık açık beta vermediği için. Bu arada kapalı beta gelirse nasıl erişebileceksiniz? Kapalı beta'ya nasıl girebilirsiniz? Bunlarla ilgili de video gelecek. Bak bu yüzden abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın abi. Çünkü bir tane daha kapalı beta gelirse önce de ben sizlere söyleyeceğim. Hani yani açık beta gelmez de kapalı beta gelirse hepsinin detaylı bilgisini vereceğim. Kapalı beta gelirse nasıl girebileceğiz? Bunları da anlatacağım. Sıkıntı yok. Hepsinin anlatımlı detaylı videosu gelecek. Bu yüzden abone olup bildirimleri tümü yapalım arkadaşlar. Harbiden önemli çünkü. Yani bana soracak olursanız ben oyunun bir kere daha kapalı beta çıkaracağını düşünmüyorum ama sürpriz bak. İlerleyen videolarda da daha detaylı şeyler söyleyeceğim ama oyunun ne yapacağı belli olmaz. Belki yarın açık beta alabilir. Dediğim gibi hiçbir şeyin nasıl geliştiğini biz görmüyoruz. 4-5 aydır yeni bir görüntü görmüyoruz. Yani neyi ne eklediler, nasıl geliştirdiler hiçbir şekilde bir şey bilmediğimiz için belki de şu an hazırdır oyun ve belli bir tarih bekliyorlardır. Dediğim gibi bilmiyoruz abi. O yüzden benim fikrim şu anda hani ortaya bir tarih de atılmadı zaten Twitter'da bir yerde falan filan. Tarih atılsa da zaten yorumlara yazarsınız. Benim fikrim bence Şubat'ın sonunda da bu oyun gelmeyecek. Gelecek olsaydı çoktan bence şu an bir duyurular yapılırdı dayı, bir sızdırmalar olurdu. Şu an o sızdırmalar bile yok abi, öyle söyleyeyim. Millet şu an clickbait bile yapmıyor Twitter'dakiler. Onların bile umudu kalmadı herhalde bu ay çıkmayacağından. Çünkü dediğim gibi bu ay çıkacak olsaydı ortaya bir tarihler atılırdı. Çünkü abi mutlaka biri sızdırırdı yani, anladın mı? Çünkü şu an bu oyunun hani kitlesi büyük, hype'ı büyük, böyle bekleyen çok. Hani mutlaka çıkacağı bir tarih olsaydı bir yerden bir şekilde bir sızdırır, bir şey alırdık yani dayı, bir hava, bir koku alırdık ama o koku şu an bu ay kimsede yok. Hani ne belli bir çıkış tarihi ortaya atılıyor. Herkes sessiz kabuğuna çekilmiş bekliyor. Biz de her gün elimizden geldiğince içerik üretmeye çalışıyoruz yani. Zaten oyunun global çıkış tarihi ve beta'nın tamamen çıkış tarihiyle ilgili çok daha detaylı bir video yapacağım. O ayrı bir video olacak zaten ama Şu anda bu videoda Şubat'a ele almak istedim. Yani bu ayın sonunda gelebilir mi konusunu ele almak istedim. Çünkü beta'yı soranlar çok oluyor. Abi ne zaman gelecek yeter söveceğim diyen çok var. Harbiden yani haklısınız. Harbiden ben daha ne diyeyim dayı, ömrüm çürüdü yani. Yani şöyle söyleyeyim, bu kadar bekleyen varken, bu kadar aktiflik varken de çok fazla geç değil. Ne çok yakın ne çok geç yani. Ben de ağzımdan çıkan kelimeleri seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani yalan bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü gelip burada yüzlerce binlerce insan gelip izliyor. Hani vaktini ayırıyor. Ben sizlere ne bir şekilde yalan bir tarih verebilirim, ne boş bir yorum yapabilirim. Hani tamamen ortaya konuşuyorum. Düzgün bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi abi benim fikrim, ben bu ayın sonunda hiçbir şekilde, bak geçen ay da söyledim. Bu ay belki yani bu ay muhtemelen gelmeyecek dedim. Şubat'ta da gelmeyecek dedim. Şubat'ın sonunda da gelmeyecek. Çünkü Twitter'da çoğu büyük sayfa böyle hani böyle bir tarih verince bir şey olunca bir güvensizlik problemi oldu abi. Şu an burada ben mesela nasıl diyeyim? Bir tarih versem gerçekten bilsem hani Riot'un içinde sızmış olsam tarih versem belki inanmazsınız bile, öyle söyleyeyim. Çünkü bir ön yargı oluştu. 2'dir 3'tür yanlış tarih veriyorlar. Oyun çıkacak diyorlar. Sonra bir tarih geliyor. Bir yalan söylüyorlar. Konuyu kapatıyorlar falan. O Twitter'da paylaşanlardan bahsediyorum. Hani o yüzden bir ön yargı oluşmuş olabilir. Hani ben de bu ön yargıyı daha fazla arttırmamak adına düzgün konuşmaya çalışıyorum. Yani ben şu anda gelip sizlere oyun 28 Şubat'ta gelecek diyebilirim mesela, anladın mı? Ve ben 28 Şubat başlığını atsam oyun çıkacak desem bu video izlenir. Ben de ekmeğimi alırım ama bunu yapmak abi olmaz. Yakışmaz bize. Ama önceki aylarda bunu Twitter'da yapanlar oldu arkadaşlar. Gayet de hani öyle basit sayfalar değil dayı. Yani gayet de düzgün sayfalar yaptı bunu. Ama biz bunu yapmıyoruz dayıcım. Biz düzgün bir şekilde içeriğimizi üretiyoruz her zaman yani. Geri geliyor gameplay izliyoruz. Geri geliyor gameplay'lerin içinden ben böyle bir şeyler kırpıp içerik yapmaya çalışıyorum. Ama yalan yanlış tarih vermenin bir anlamı yok. Gerçekten bir anlamı yok. Yani bunu yapmayın Twitter'dakiler. Bunu yapmayın. Söyleyeceğim bak. Abi çok fazla uzatmanın bir anlamı yok. Kısaca özetlemem gerekirse bu ayın sonunda da bir tane beta alacağımızı düşünmüyorum. İnşallah tabii ki de temennimiz gelmesi. İnşallah oyun bir sürpriz yapar da bu ayın sonunda bir beta alırız. Ama benim fikrimce bu ayın sonunda bir tane açık beta alamayacağız maalesef. Tek sizlere verebileceğim bu beta ile ilgili hani düzgün bir haber, bir daha kapalı beta almayacak olmamız. Yani bir daha kapalı beta almayacağız muhtemelen ve açık betayı bizlere en iyi şekilde hazırlıyorlar dediğim gibi. Hani tek verebileceğim iyi haber bu. Yani bilip bilmeden ben sizlere net bir tarih veremem şu anda beta ile ilgili. Diyeceklerim bu kadardı. Diğer aylarla ilgili analizimizi diğer videolarda yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi zaten her güne düzgün bir şekilde bir video atmaya çalışıyorum. Bugünlük de böyle olsun. Eğer bir yerden bir tarih duyarsanız yorumlarda gelip bunu yazın. Bir şekilde ne bileyim TikTok'tan yazın, buradan yazın, bir şekilde ulaşın abi. Ben bunu araştırırım. Doğruluk payının olup olmadığını sizlere söylerim arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok fazla yalan haber döndü geçen ay. Bu Şubat'ta kimse yapmadı ama muhtemelen diğer aylarda da yapılabilir. Mart'ta yapılabilir eğer oyun çıkmazsa hala Mart'ta. Dediğim gibi diğer aylarla ilgili analizimi ben zaten yapacağım. Düzgün bir şekilde sizlere söyleyeceğim. Ama bir yerden net bir tarih haberi alırsanız bunu yorumlarda belirtin. Ben bunu sizlere araştırırım. Özel bir şekilde harbiden 1-2 saatim verir araştırırım. Buna göre bir tane video yaparım. Yani örnek veriyorum ortaya. Örnek veriyorum ortaya bir haber atıldı. İşte 15 Mart'ta açık beta gelecek. Ben sizlere direkt yazarım da o beta, işte beta 15 Mart'ta mı çıkıyor tarzı bir video yaparım. Anlatırım. Siz net bir tarih alırsanız bir yerden bunu yazın dayı. Tarihi yazın. Örnek veriyorum yani kimden haber aldıysanız onu da yazın da. Yani bu haberi kim yaptı hani biliyorsanız onu da yazın ki yorumlarda daha kolay Araştırabileyim. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Çok fazla uzatmanın bir anlamı yok. Hani uzatıp boş boş konuşmanın bir anlamı yok. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha detaylı konuşacağım videolar olacak. Bak onları da kaçırmamak için abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Dediğim gibi çok düşük bir ihtimal olsa da yine kapalı beta alacak olursak nasıl girebileceksiniz falan, bunlarla ilgili videoları bulacaksınız bu kanalda en hızlı bir şekilde. Eğer böyle bir şey olursa dediğim gibi kapalı beta daha gelmesi düşük bir ihtimal ama olursa nasıl gireceğiniz hakkında videoları falan yapacağım. Bu yüzden abone olup bildirimleri tüm yapın dayı. Bak kaçıncı kez söyledim. Yapın işte dayı ya. Bir 100 bin olalım biz de oğlum. Bir 100 bin plaketini alalım. 2016'dan beri YouTube'dayız. Bir 100 bin hak ediyoruz dayı bence artık. Gelsin 100. Neyse dostlar, izleyen herkese teşekkürler diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Valorant Mobile kitlesi. Hepinizi seviyorum. En iyi şeyleri yapacağız. Geleceğiz. Dostlarım seviliyorsunuz. İzleyen herkese teşekkürler diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kamera niye donuyor anasını satayım. Bu arada webcam yarın sabah sipariş ediyorum. Hatta yarın değil sabah sipariş ediyorum. Webcam sorunundan da kurtuluyoruz diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.